Adana'da yağışların yetersizliği ve artan sıcaklıklar nedeniyle Seyhan Baraj Gölü'nde sular beş yüz metreden fazla çekildi. Suların çekilmesiyle birlikte göl ortasındaki Sevgi Adası'na uzanan bağlantı yolu yeniden gün yüzüne çıktı. Geçmişte araçla gidilebilen ada yoluna bu yıl çevredeki işletmelerin alanı işgal etmesi nedeniyle sadece yürüyerek ulaşılabiliyor. Esnaf ve vatandaşlar ışıklandırma eksikliği ve gece uygunsuz davranışlar nedeniyle sorun yaşandığını belirtti. Kuraklığın etkileri her geçen yıl daha da hissedilir hale geliyor.
Bu sene kuraklıklar ciddi boyutlara ulaştı. Çoğu insanlar önceden gidemiyordu ama şimdi yol açıldı, gidebiliyorlar. Akşamları gelip burada keyifli vakitler geçirebiliyorlar. Ee, çoğu insan buraya içki içmeye gelip uygunsuz davranışlar yapıyor. Bunun için de bir önlem rica ediyoruz. Buralara ışıklandırma yapılırsa güzel olur. Yani bazen bağırıp çağırıyorlar birbirine. O zaman sıkıntı yaşıyor insanlar, rahatsız oluyorlar.
Bu sene bir kuraklık var. Suyumuz da, sular zaten ağzına kadar doluydu. Masalar falan açtık. Kapalıydı ve açıldı. Yani artık şimdi sular kapandığı için millet oraya gidiyor. Çoğu alkollü, alkollü arkadaşlar gidiyor. Müşterimizi rahatsız, rahatsız ediyorlar. Ondan sonra bağırıp çağırıyorlar, küfür ediyorlar. Yani bizim bunlara karşı bir önlem almamız lazım. Şart ışıklandırmayı da gerekirse de ışıklandırma yapılması lazım. Bunu devlet tarafından isteriz, istemekten mutluyuz zaten. Yani demek istediğim bir önlem alınırsa çok daha iyi olur. Yani biz de memnun kalırız.